Biz Geçitkale projemizde aslında bunun gibi 5 tane proje oluşturduk. Fakat 4 tanesini şirket bünyemizde kendi yatırımlarımız olarak saklı tuttuk. Sadece bir tanesini takipçilerimizle paylaşıp bu fırsattan herkesin yararlanmasını sağladık. Ama şöyle bir durum var. Bu sorularla karşılaşıyoruz. Müşterim diyor ki ben o gün geldi 1+1'i kabul etmedim, 3+1 istiyorum. Zaten biz satış yaparken sizlere tapusunu devrediyoruz ama kendi aramızda bir akit gerçekleştiriyoruz. Kıbrıs'taki resmi şirketimiz Gaia Investment Limited şirketiyle yaptığınız sözleşmede kat karşılığı verilmesi durumunda bu sözleşmelerin takibini bizim yapacağımızı, buna itiraz etmeyeceğinizle alakalı muvaffakatname alıyoruz. Buradaki sebep de yanlış anlamayın. Evet, siz bir para veriyorsunuz ama sizin haricinizde 39 ortağınız daha var ve bizler varız. Kimsenin hakkını yenmemesi için bu şekilde bir uygulamaya gidiyoruz. O gün geldi, siz dairenizi almak istemiyorsunuz. Evet, biz bunu kat karşılığı vermek üzereyiz. 15 bin sterlin aldığınız yerden 85 bin poundluk bir getiri elde edeceksiniz. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Sen 50 bine satmak mı istiyorsun? Bize de satabilirsin. Zaten üçüncü şahısa satmadan önce ilk alım hakkı bize ait. Çünkü biz oradaki 40 kişinin arsa rehberi ailesinden olmasını ve beraber hareket etmesini istiyoruz. Yani bir problem çıkmaması için işin başında nasıl varsak işin sonuna kadar da takibini devam ettireceğiz. Ki şöyle düşünmek lazım aslında. İnsanlar bazen projeyi sattınız, niye buradan çıkmıyorsunuz? Veya işte kazancınızı zaten elde ettiniz diyor. Mantıklı düşünün. Biz sadece burada 40 tane arsa payı satmak hedefimiz değil. Burada olacak 216 dairenin geri kalan da satışını gerçekleştirmek, gerekiyorsa ekiplerimizle kiralamasını gerçekleştirmek ve sürdürülebilir bir iş modeli için size bir ortaklık teklif ediyoruz. Yani siz evet bir daire sahibi oluyorsunuz ama biz de elimizde 40 değil 216 dairelik bir projenin sahibi oluyoruz. Yani bu proje her zaman kazan kazan mantığında. Size birisi evet 15 bin sterlin ver, bir daire sahibi olacaksın, çok büyük paralar kazanacaksın diyorsa bunun da bir şey kazanıyor olması gerekiyor. Düşünsenize ben hiçbir şey kazanmadan size bir daire sahibi yapmaya çalışıyorum. Bunun bir matematiği yok. Arkadaşlar ben ya da herhangi bir ticari işletme kazanmadan sizlere hiçbir şey veremez. Yani doğru kazancı görebilmeniz için doğru bir firmayla çalışmanız lazım. Çalıştığınız firmanın bu yerin tapu sahibi olması lazım. Bu konuya ek olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçitkale bölgesinde bizim gibi başka arsa paylı yer satan arkadaşlar var. Projelerini inceledim. Çok güzel, başarılı arkadaşlarım da var. Yalnız birkaç tane arkadaş var ki arkadaşım falan değiller. Ürünü başkasına aldırıyorlar. Şu an satışlarını gerçekleştirmişler. Yakında bombası patlar onun da. Gerçek arsa sahipleri tapuları devretmeyecek. O yüzden kimle çalıştığınıza, tapu sahibi o firmanın olup olmadığına, bunun muvaffakatına, bu işin arkasında kim olduğuna lütfen dikkat edin. Yani evet biz hep güzel şeylerden bahsediyoruz ama şu an bu çekim yapıldığı yere zaten bugün ufak bir çekimde de ondan bahsedeceğim. Ofisimizi her zaman beklerim. Ofisi olan daha muhatap bulabileceğiniz insanlarla çalışmaya çalışın. Biz olacağız diye bir kavram yok. Ama karşınızda muhatabınızı görmeden karar vermeyin.